Ben bir gidip geliyorum birazdan, tamam mı?
Mm.
El ale sen dur, geleceğim. Arabaya gidip geleceğim, tamam?
Mm.
Tamam o zaman buradayım ben, hadi oynayın siz.
Mm.
Merhaba arkadaşlar. Bugün pou oynuyoruz. Şu an Pu'muz uyuyor bizim. Hayır.
Pum pum pum.
Pu'nun gözünde kamera var diyorlar. Ama bu tabletin ön kamerası yok. O nedenle bizi göremez Pou. Bu tarafını çektim Pu'nun.
Ben çekiyorum. Pum.
Pou hala uyuyor. Uyandırdık Pu'yu.
Hayır.
Pou.
Fatma abla çok aradı ya. Haber verin bari.
Ah. Bedroom. <laughs>
Powerbank'i al istiyorsan. Elektrik yok ki orada zaten. İstesen nerede varsa. Benim power al şeyden çantaya.
Baba.
Yok orada yok.
Ya ya. Odun. Ya odun ya.
Ayşegül.
Odun ya.
Güleza nerede?
Ahsen'in en sevdiği oyun bu.
Babamın Bakacağım bilemedim oğlum, ne bileyim ya. Anahtarı aldınız mı?
Aldım aldım.
Bunu yemiyoruz. Bunu yemiyoruz. Hadi ayakkabıyı yiyelim. <laughs>
Ama dedim sana. Ama dedim.
Sen oyna biraz daha sen.
Tamam.
<laughs>
Top boy.
Bye. Hı hı.
Onlar olmuyor. Hı.
Dişim.
Tamam hadi yaptırayım da gideyim gel.
Evet arkadaşlar. Burada pet var. Ne yapacağız arkadaşlar? Hadi sıraya bakalım.
Ablası, Ela ablası.
Evet, bu iyice büyüyor değil mi Ahsen? Yoruldun mu kız? Hadi. Doğru bulduk. Aa! Yine çektim puanı.
Gel. Aa bak ben sana vereceğim. Gel bak ben sana veriyorum.
Evet arkadaşlar, böyle puyu
Gel bak ben sana veriyorum.
fırlattım.
Gel muz vereceğim sana. Gel. Ne vereyim? Kocaman. Ela ablanın yanına. Koş.
No.
Evet. Devam ediyoruz oynamaya. Basket çak.
Dişim.
Kaç anneye söyle. Yani benim annem.
Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Pu.
Bu mu?
Pu.
Ne yap oynuyorsun ya? Çok tatlı bu. Bu yani.
Pu. Kaka. Bu bir kaka.
Aa, pankek çikolatadan. Çok mu geldi? Şu turuncuya bassana.
Yenge sen çanta gelmiş.
Koş. Ahsen şimdi tuttum kız ben seni. Gel bakalım. Gel.
Anne şarj aleti nerede?
Hoppa. Hadi bir bırak bakalım şu çiçi de gitsin. Sonra da sifona basalım seninle.
Anne şarj aletini bulmama yardım eder misin?
Hadi bakayım bebeğim. Aa geliyor. Aa geliyor.
yedi liraya falan çok güzel şeyler aldım.
Aa geliyor. Aa geliyor. Daha var mı? Dur, dur. Tutuyu silelim. Bekle, bekle tutuyu silelim.
Domates fırlatacağım tutma diye.
Bekle, bekle. Bana tut. Bana tut bekle elini. Fındık tanesi.
Niye bu gitti diye domates?
Dur bunu da ıslayalım biraz.
Olmadı.
Kıttı badi, kıttı badi.
Tamamdır.
Süre bitti arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Yallah.
Kıttı badi, kıttı.
Yallah. Yallah, yallah, yallah.
Bıçak mı?
Yallah, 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 yallah.
Evet arkadaşlar.
Bir küçük Ahsen varmış.
Şimdi
Bir küçük Ahsen varmış.
Niye?
Ellerini yıkarmış.
biraz avokado istiyor.
Mis gibi de kokarmış.
Yemek istemiyor.
Aa, ben bunu alabiliyor muyum?
Yemek alalım alalım alalım.
Küçük Ahsen varmış. Ellerini yıkarmış.
Bakon iki tane alalım.
Esrarengiz kasabadaki şu şeyi, üçgeni alsaydın çok güzel
Mis gibi de kokarmış.
İki tane alalım.
olurdu. Yok ki. Var.
Yıkasın, yıkasın Ahsen.
Kaç lira? Geriye git.
Ee, başka biraz daha alalım.
Geriye gidersen. Bir dakika, ben bunu alayım. Niye yüzde kilitliyorsun?
Şimdi yıkasın Ahsen.
Şeker.
Hmm, çiçek koktu Ahsen. Yıka.
Ya Esrarengiz kasabayı da alsana.
Ha?
Dur, alabiliyorsam alayım.
Evet, dur.
Kaç lira belki? yirmi bin lira mı ne?
Fast foodlardan aldık.
Oh.
İçeri git içeri.
Mis gibi koktu Ahsen. Çiçek gibi koktu değil mi?
Aha, aldım.
Köpür köpük olduk değil mi yine?
Aldım öküz arıları.
Evet. Tamam.
Bakayım esrarengiz.
Bir tane çorba alalım.
Mis gibi olduk.
Üçgeni.
Sushi'lerden alalım.
Esrarengiz. Nereden? Ömer'im.
Bundan, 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 bundan. <laughs> Bir sürü yemeğimiz oldu arkadaşlar. Bakınız. Bir sürü yemeğimiz var artık.
Ha, biz kazandık. Ay çok kolay.
Evet.
Herkes patlıyor.
Şimdi biraz uyutmaya karar verdik.
Ben çok Beni izle.
Uyutalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Burada mı?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yok.
Görüşürüz.